Kaş silme işlemi nedir? Kalıcı dip liner uygulaması nasıl yapılır? Dudak renklendirme uygulaması nedir? Trend kalıcı makyaj uygulamalarının tüm detaylarıyla uzman estetisyen Sara Yaman az sonra konuştukça da.
Uzman estetisyen Sara Yaman stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz Sara Hanım.
Hoş geldiniz Sara Hanım.
Hoş bulduk Özlem Hanımcığım.
Bu ne güzellik ya,
Hoş bulduk.
Evet, beyazlar
beyazlar falan böyle böyle.
Çok teşekkür ederim.
çok zarif, çok
Evet.
Çok sağ olun. Sizler de öylesiniz aynı
yakışmış.
Evet, teşekkür ederiz.
zamanda.
Teşekkür ediyoruz. Konumuz güzellik, trend kalıcı makyaj uygulamaları ve dikkat edilmesi gerekenlerden bahsedeceğiz.
Evet.
E bunların en başında da maalesef dikkat edilmesi gerekenlerce kaş tabii ki hanımların çok fazla rağbet gösterdiği alanlardan biri ama yanlış yapılan kaşların bir de silme işlemi oluyor.
Evet.
Silme nedir, kaş silme?
Kalıcı makyaj uygulamaları herkesin çok sevip ve severek kullandığı ama başarısız bir şekilde yapıldığında maalesef sonucunda hüsranla karşılaştığı durumlardan birisi.
Komplikasyonlar oluyor. Evet.
Ee, bu noktada iyi ki güzellik sektörü ilerliyor, teknoloji gelişiyor ve biz bunlardan destek alıyoruz. Silme teknikleriyle ilerliyoruz. Silme tekniklerimiz hem solüsyon hem lazerle gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Burada dediğim gibi şimdi dövmenin e, yapılış tarihi, e, deri altına girme derinliği, rengi birçok faktör silmenin sürecini belirliyor. Daha doğrusu silme sürecinde yapılacak teknikleri belirliyor. Çünkü dediğim gibi hem solüsyon hem de lazerle silme uygulamaları yapıyoruz. Hastayla ön görüşme, muayene sonrasında uzmanlar tarafından gerçekleştirilen muayene sonrasında bir planlama yapılıyor. Solüsyon ve lazerle ilerliyoruz.
Dövmenin tarihi dediniz. Çok eski dövmeler daha zor siliniyor. Buradaki dövme, boyanın kalitesi.
Kesinlikle.
Dediğiniz gibi derinliği.
Kesinlikle. Evet.
Peki buradaki tedavi yöntemlerinde biz Q-switch yeni nesil lazerleri kullanıyoruz. Yani boyaya odaklı, üç boyutlu, çok da dokuya zarar vermeden ama bunu emin ellerde yapmak lazım.
Hı hı.
Bazen
Kesinlikle.
Evet, tabii.
dokuya zarar veriyorlar.
Kesinlikle. Orijinal cihaz olması da çok önemlidir.
Orijinal cihaz olması, kullanan kişinin doğru ve de yazın ya ne zaman uygulanacağı zaman önemli ama solüsyon olayını ben bilmiyorum.
Hı hı.
Buradaki o solüsyon nedir? Buradaki gelen kişi mesela geldi, dövmesini sil- silecek. Neye göre, e, nasıl planlıyorsunuz? Lazer ne zaman, solüsyon mu önce, e, boyanın rengi önemli mi?
Şöyle bahsedeyim size o zaman solüsyon hakkında bilgi vereyim.
Evet. Onu ben hiç bilmiyordum. Evet.
Öncelikle gelen danışanlarda, hastalarda biliyorsunuz hasta psikolojisi, güven ve konforu çok önemli.
Çok önemli.
Bahsettiğiniz gibi lazerle de her yerde silme var. Doğru cihaz, doğru uzman, doğru teknik, doğru jülde çalışmak gibi birçok faktörler var.
Çok önemli.
Bizim için önemli olan hasta konforu ve hasta güveni.
En önemlisi.
Bu noktada solüsyon, lazerle silme tedavileri uygulamalarında daha masum ve hastayı daha konforlu hissettiren kesinlikle.
Riski yok.
Aynı kalıcı makyaj uygulamaların yapılışı gibi mikro iğnelerle solüsyon deri altına yediriliyor.
Hı.
Solüsyon boyaya ulaştığında boyayı yukarıya doğru kusturmaya başlıyor.
Bu solüsyon nedir ya? İçeriği nedir? Merak ettim.
E, solüsyonda bitkisel içerikli ürünler de var.
Kes içerikli ürün.
Evet, kimyasal içerikli ürünler de var.
Hı.
Yine tabii ki deri tipi, E, hassas cilt, kalın derili cilt ve dövmenin yapılış tarihi
Hı. Cilt tipi önemli.
Rengini de
çok önemli.
Önemli.
açıyor değil mi o arada? Mesela yeşermeye başlıyor galiba silme işleminde.
Evet. Evet, evet.
Grileşiyor, yeşeriyor. Sonra gitgide yok oluyor.
Bravo Özlem Hanımcığım.
Görüyorum çünkü
Evet.
Yaptırdır
Silme
hani benim yok,
mısın Özlem?
uygulamaları.
yok benim kendi kaşım zaten orijinal ama görüyorum
Senin kendi, kendi kaşın maşallah. Bir
Evet.
arkadaşlarımda.
Afrodit'te var, bir sende var, Kleopatra'da var bir de bildiğim kadarıyla yani.
Sağ ol, çok, çok sağ olun hocam.
Özlem Hanım çok güzel bir noktaya değindi.
Evet.
Evet, buradan hemen şuna açıklık getirmek istiyorum.
Evet.
Silme süreci sabır e, isteyen bir süreç.
Evet. Öyle hemen bir kere de olacak bir şey değil yani.
Evet. Ve solüsyon veya lazer e, dövmenin bulunduğu alana değdiğinde tabii ki renk açılarak ve kusarak devam ediyor. Özlem Hanım çok güzel bir noktaya değindi. Evet, yeşil renkle karşılaşabiliyoruz.
Görüyorum.
Hastalar bazen lazerden mi renk değişti veyahut da solüsyondan mı renk değişti diyorlar.
Yok, o herkesin iyileşme süreci bu demek herhalde anladım.
Hayır. Evet, iyileşme süreci ve boya yapılırken içerideki karışımlardan, boya karışımlarının
Tabii.
Ah.
rengi aktıkça yeşil, kırmızı, mavi, turuncu silme sürecinde bu gibi renklerle karşılaşmak çok
Geçici ama bunlar.
Tabii ki
normal.
Geçici.
Evet.
geçici ama yani bunu yaptırırken iyi yerlere yaptırmak, boyanın ne olduğunu araştırmak, yani bunları yapmadığınız sonra silerken uğraştırıyor çünkü çok fazla.
Çok önemli. Evet. Geçici ama hastanın, danışanın sabredip seanslara düzenli bir şekilde gelmesi gerekiyor.
Gelmesi lazım.
Yoksa yarım bırakırsa yeşil kaşla
Peki kaç seans?
Olmaz.
Ya şunu kaç seans diye bize de soruyorlar.
devam eder.
Mesela dövme sildirecek geliyorlar. Kaç seans, bir de şunu söyleyeyim. Acılı mı? Yani bu solüsyon acılı mı? Yani dövme silmede biz iğneyle uyuşturuyoruz ama bir de sizden dinleyelim.
Solüsyon. Hı hı. E, solüsyonla veya dövme e, lazerle silme uygulamalarında e, lokal kremlerle de e, destek alıyoruz.
Lazerle. Bu kadar anestezi. İğneyle de evet.
Acılı değil, yapım aşamasındaki acıyla eşdeğer tutulabilir aslında.
Ha.
Yine ağrı eşiği bence kişiye göre değişiyor.
Değişebilir.
Hassas olan kişiler elbette aman ben çok hissettim, çok canım yandı diyebilir.
Diyebilir.
Ama ağrı eşiği yüksek olan kişiler gayet konforlu bir süreç geçirdim diyebilirler.
Kaç seans sürer?
Ne kadar sürüyor mesela aşağı yukarı, yani en kısa ve en uzun şey tedavi, yani
Evet.
Evet.
tedavi demeyeyim de iyileşme süreci?
Bu kelimeyi, bu kelimeyi pek sevmiyorum ama e, şansa bağlı bir
Ya bu ne zaman silinir diyor. Evet, zor bir soru.
<laughs> Hep şans sizden yana olsun diyoruz o zaman.
durum. Şans kelimesini sevmiyorum. Evet. Çünkü şanslı kişilerde gerçekten bir seansta, hatta iki seansta.
Derinin yapısıyla mı alakalı acaba?
E, deri yapısından ziyade e, Özlem
Ya da yağlı mı, kuru mu falan?
Dövmenin kalitesi,
Hanım, burada dövme kalitesi ve deri de, e, deriye indiği derinlik ve
derinlik.
Oo.
süre. Örnek veriyorum, on yıl önce yapılan dövmeyi takdir edersiniz ki deri altına çok güzel bir yerleşim yapmıştır. Çıkarmak kolay olmaz ama bir yıl önce yapılan bir uygulamayı,
Yeni yaptırdın daha çok.
Eskiler zor çıkıyor.
altı ay önce yapılan uygulamayı çıkarmak daha kolay.
O zaman beğenmiyorsanız beklemeyin on yılı, hemen sildirin bari.
Kesinlikle. <laughs>
<laughs> Vakit kaybetmeyin.
Seans aralığı ne kadar?
E, seans aralığı solüsyonla silme uygulamalarında seans aralığını dört hafta diyoruz.
Dört hafta.
Lazerle silme uygulamalarında derinin iyileşmesine göre altı veya sekiz haftaya kadar danışanın beklemesi gerektiğini bildiriyoruz.
Bir ay diyorlar.
Bir de dip liner var. Ben çok seviyorum.
Evet, ben de çok seviyorum.
Gerçekten en güzel. Elle yazın. Yani on ben onu yaptım.
Hiç anlamam ben bu dip liner.
Yok şimdi kirpik var belli olmuyor da ben acayip memnunum.
Evet, evet. Yani biz, biz erkekler anlamıyoruz.
Ee, bu daha çok e, hanımların <laughs> dikkatini çeken bir konu.
Evet. Yazın ele bir numara yani.
Sihirli bir şey herhalde.
Hocam çünkü deniz, ya tatilde makyaj bence çok gereksiz bir şey. Hele ben biraz makyaj içinde yaşayan bir insanım. Nefret ediyorum ama böyle bir denizden çıkınca da gözlerim bir belirgin olsun. On numara bir şey bence. İyi ki yapmışlar.
Denizden çıkmıyorsun ki sen deniz.
Ben zaten denizden <laughs> çıkıyorum.
Az önce silme uygulamalarından bahsettik.
Evet.
Evet.
Ee, eyeliner ve baby liner tarzı uygulamalarda genelde Gözün dışına çıkıldığı için bir kuyruk yerleştirmek için oraya.
Evet.
Hmm.
Zaman içerisinde yavaş yavaş kaz ayaklarımız oturdukça e, bu kuyrukların aşağı inme ihtimali var. Ama dip liner sadece kirpik dibini belirginleştirdiği için, evet, dip liner adı üstünde sadece dip, dip
Öyle kuyruklu bir şey olmuyor.
Hmm. Dip
Göz çevreni
bölgesinde ince bir çizgi.
bölgesinde.
belirginleştiriyor.
Göze derinlik katıyor. Makyajlı görünüyor musunuz?
Sizde var. Evet.
Hayır.
Hayır. E, makyajsız mı oluyorsunuz?
Çok yakına gelmek lazım, böyle bir şey var mı?
Hayır. Evet. Ben şu an sizlerin önüne çıkacağım diye biraz kalemimi buradan uzattım.
Ha, ucunu uzattın değil mi?
Bende sadece dip liner var aslında.
Çok güzel bir şey.
Evet.
Evet.
Evet. Ama güzel yakış.
Peki onun rengi de şey oluyor mu? Rengi? Ben mesela uzun süre çok araştırdım bununla ilgili. Ee, bir kesim bana yaptırma, yeşeriyor, grileşiyor, sonra uğraşamazsın, hep üstünden geçtirmen gerekir dedi.
Hı hı. Hı hı.
Bir kesim de yok, doğru yere yaptırırsın, hiçbir sıkıntı çıkmaz dedi. Bunda da mı gene boyanın önemi var?
Kesinlikle. Boyanın önemi, ama size şu noktada bir bilgiyi vermek istiyorum. Kaliteli bir boyayla bile yanlış teknikle çalışırsanız onun rengi değişir. Derinin altında çok derine indirip orada kanamaya sebebiyet verirseniz eğer, kan ve boya birbirine karıştığında yine orada bir oksitlenme ve renk değişimi olur. Doğru tabakaya yerleştirdiğinizde severek kullanırsınız. Ömrü dolduğunda istemezseniz tazeletmezsiniz. Yani öyle bir avantajı oluyor.
Evet, yani daha silik bir halde olur. Bir de kalın olmadığı için şimdi bir de bazı gözlerde görüyorum ki ben hiç onaylamıyorum, bilmiyorum, kişisel tercih tabii, kuyrukluyu da yapıyorlar.
Hı hı. Evet, maalesef.
Kuyruklu bir gözün doğal olma ihtimali yok yani.
<laughs>
Öyle bir göz şekli yok çünkü zaten.
Evet.
E, kalemini çek kendin kuyruk istiyorsan. Ama dip liner dediğin gözünün çevresi olduğu için gözü daha büyük büyük, iri iri gösterir.
Ve ilerleyen zamanlarda renk solduğunda bile aman Allah'ım soldu, solmasını gitmesini mi bekleyeyim, tazelemeyeyim gibi derdi olmuyor.
Belli olmuyor hiç.
Çünkü kirpikler oraya zaten bir belirginlik verdiği için kirpik hattında kayboluyor
Verdiği için.
Ya şimdi güzellik çok güzel tabii,
uygulama.
Çok.
yakışanı yaptıracaksın.
Hep kadınlara değil mi hocam?
Doğallık da çok önemli. Yazın tabii ki bir de kalıcı makyajlar var. Artık kadınlara baktığımızda doğal güzellik falan ayırt etmek istiyoruz. Kalıcı makyaj da çok yapılıyor. Güzel ellerde güzel oluyor ama yazın yapılır mı kalıcı makyaj?
Kesinlikle.
Akar mı? Çabuk yıpranır mı? Bir de bunu sorayım ben size.
Kalıcı makyaj uygulamalarında danışanın e, sosyal hayatı çok önemli. E, uygulama yapıldıktan sonra tabii hemen tatile gitmekten bahsetmiyoruz. Bir iyileşme süreci var. O süreci sabırla beklemek gerekiyor. Ama deri altındaki iyileşme tamamlandıktan sonra e, yazı kışı yoktur bu uygulamanın.
Evet. Sürekli.
Sadece uygulamadan sonraki bir haftalık bakımınız çok önemlidir.
Ya çünkü bir hassasiyet var herhalde anladığım kadarıyla. Mikrop da kapmaması lazım.
Evet, kesinlikle.
Hani ben mümkün oldukça belki de makyaj bile yapılmaması tercih edilir.
Bu uygulamaların en başında dikkat etmemiz konu, gereken konulardan birisi zaten hijyen ve takdir edersiniz ki deri altına giren bir uygulama mikro iğneyle yapıldığı için hijyen en önemli konulardan birisi.
Her zaman. Bir de dudak renklendirmeye sohbetimiz bitmeden.
Parlak dudaklar, onu soracağım. Mesela doğru.
Böyle renkli.
Sizde var mı? Parlak.
Ben de dudak renklendirme var. Yine sizinle görüşeceğim diye biraz makyajımı abartmış durumdayım.
E tabii ruj sürüyorsun.
Önemli mi bu?
Ee,
Ya nasıl yapılıyor bu? Evet.
Evet.
aslında dudak
Sen de yaptır Özlem.
Ben de yaptırdım.
renklendirmeyi e,
Dudak renklendirme yaptırdım.
Seninki biraz hafif.
Şu an ruj var bende de hemen.
Ha, ondan dolayı.
daha canlı.
Evet.
Çünkü e, bu tonda eğer bir dudak renklendirme yapılırsa takdir edersiniz ki bu make-up'lı bir görüntü.
Yani ben işte onu sevmiyorum zaten.
E, daha doğal tonu siz evet, denizde, sahilde, sabah yataktan kalktığınızda, bir pazar kahvaltısında, ailecek geçirdiğiniz süreçte
Tabii dudak rengi, et rengi derler hatta. Evet. Hı. Bu arada bazılarının kendisinin doğuştu. Benim öyleydi mesela.
hı hı.
Üşümüş gibiydi dudaklarımın rengi. Asıl onlara daha güzel yakışıyor.
Aslında dudak renklendirmenin bence gerçek ismi dudak gençleştirme olmalı.
Gençleştirme oldu.
E, çünkü bazen tütün ürünlerinden, sigara kullanımlarından kaynaklı da dudak çevresinde bir e, yoğun bir koyuluk hakim oluyor.
Değil mi? Üstüne ruj sürebiliyor musunuz renklendirimin üzerine?
E, tabii ki üzerine ruj sürülüyor.
Sürülebilir.
Bir tek arada bazı dudaklarda uçuk çıkıyor. Onu.
Evet, onu e, uzmanın kişiyi doğru yönlendirmesi gerekiyor. Birkaç gün önceden eczaneden e, reçetesiz satılan haplar var.
Evet, o hap, uçuk hapı.
Uçuk haplarını alıp iki gün öncesinden evet,
Bir de iyi nemlendirmek lazım değil mi onun o krem?
Ne kadar sürüyor renklendirilen dudak?
vücudu hazırlaması gerekiyor.
Mesela etkisi ne kadar sürüyor renklendirilen
Renklendirmenin kalıcılığı kişinin cilt tipine bağlıdır.
kalıcılığı? Tamam.
Bazen bazı kişilerde şöyle bir dudak yeme alışkanlığı oluyor. Bu alışkanlıktan kaynaklı deri orada hızlı yenilenme ve kopma olduğu için dudak dokusunda daha az kalıcılık gösteriyor. Ama bol bol nemlendirip güzel baktığınızda bir buçuk üç yıl arası rahat kullanabilir hastalar.
Bir de onda da mesela azaldığı zaman kişiyi rahatsız edecek bir renk azalması kişiyi rahatsız eden bir şey olmuyor.
Bu teknik detay çok önemlidir. Eğer degrade ve eşit bir çalışma varsa ömrü dolduğunda yama yama görüntüler oluşmaz dudakta. Ton ton açılır. Kendi fotoğraflarınızı karşılaştırdığınızda bir yıl önce dudaklarımın rengi daha canlıydı, şimdi solmuş diyebilirsiniz. Çünkü eşit ve e, sıralı bir e, atım oluyor.
Yine hep söylüyoruz, doğru ellerde doğru işlem yaptırmak
Evet.
Saray Hanım, ya bu işin sonu yok ya.
çok önemli. Evet, gerçekten.
Yani artık güzellik olayı öyle bir noktaya geldik. Çok teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz.
Teşekkür ediyoruz Sara
Ben
Yeni bilgiler öğrendik.
Hanım, verdiğiniz değerli bilgiler için.
teşekkür ederim. Çok sağ olun.